Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video, yeni bir oyunla karşınızdayım. Dedim ben bir video çekeyim. Stickman Party diye bir oyun buldum. Yaklaşık 2 aydır oynuyorum. Hemen bu videoyu ben niye çekmeyeyim dedim. Hemen çekiyorum şu anda. Yavaştan oyun oynamaya geçelim. Burada arkadaşlar macera var. Hızlı oyun var. Şampiyonluk var. Mağaza var. Şöyle 4 tane karakter var arkadaşlar. 3, eğer tek oynuyorsanız 3 de robot falan olabilir. Renkten burada karakterinizin rengini seçiyorsunuz. Burada arabasını, burada tankını, burada şapkasını, burada etiketlerini seçiyorsunuz. Arkadaşlar ben Hacker Pro 2015 yaptım kendi ismime ve rengini de bu yaptım. Şimdi o zaman yavaştan oyunumuza girelim. Ben macera ya da şampiyonluk oynuyorum. Hızlı oyun çünkü telefondan PlayStation oynanmaz zaten arkadaşlar. O yüzden şampiyonluk oynayacağım. Hemen bir kişi diyorum. Şampiyonluk. 9 tane oyunumuz var. Burada o bir sürü oyunumuz var. 9 tane oyun seçiyoruz. İstersen 7, istersen 5. Ben 9 tane seçmek istiyorum. Bir tane hayaletler olsun. Sonra madeni paralarla çok seviyorum ben. Patlayıcı mücadele de güzel. Soygun çok güzel gerçekten. Sonra şu. Bir de meyve hafızası, bu da iyi. Bu da iyi. Hazine ayıranlarda bug oluyor. O yüzden ona girmeyeceğim. Dondurma ustasını da çok seviyorum. O da zombi yaşam olsun. Ben bu oyunun hilesini biliyorum. Hiç hareket etmiyorsunuz. Tamam mı? Hayaletler de size gelmiyor. Ve Hacker Pro 2015 kazandım. Ben kazandım. 3 puan aldım ben. Sarı 2 puan aldı. Kırmızı 0. Yeşil 1 puan aldı. Öyle oyunumuz arkadaşlar. Şimdi ben aldım 2 lirayı. Ah.
Wow yeah, ben aldım. Of, iyi ki de onu almamışım. Şu anda en önde benim. Aa, o aldı. 3 saniye 2 saniye falan kaldı zaten. Ve yaklaşın arkadaşlar. Evet, böyle. Gayet teşekkürler. 6 puanım. Evet. Kırmızı sonunda bir puan alabildi. O da 3 puan. Yeşil renk. Of, bu oyunu biliyorum. Bu oyunu çok fen. Ay ay ay. İşte bu. Yes! Ben kazandım yine. Evet. Videomuz böyle geçiyor arkadaşlar. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Ya ben bunu diğer soygun zannettim ya. Diğer soygun daha güzel oluyor. Bu soygunu hiç sevmiyorum ben. Nedense. Vay şerefsizler vay. Siz şerefsizlik yapıyorsunuz ha. Ben de sizden alayım da görün. Bunlar şerefsizlik yapıyor. Ben saymam hocam. Ama neyse. Sen şurada dur bir lan. Tamam. Ben de sarı renk kazandı. 12 puan oldum. Sarı 5 puan oldu. Kırmızı yine 2 puan daha. Yeşil renk 7 puan oldu. Yaklaşıyor bana. Ama ben yeneceğim onu. Aa, bu oyunu da sokayım. Güzel. Güzel. Aa, ne oldu bana? Ha? Güzel. Şu anda güzel gidiyorum. Evet. Benim kazanmam gerek.
Biraz geç yaptım. Güzel yaptım. Evet, şu anda iyi gidiyorum. Ay, yeşil renk nasıl kazanabilir? 14 puan oldum. Sarı 7. Kırmızı yine 2'de kaldı. Yeşil 10 bana 4 puanla yetişti gibi. Hah, meyve tahmin etmece. Şimdi üzüm, karpuz, üzüm, karpuz, ismini bilmediğim meyve. Üzüm, karpuz, bu. Üzüm, karpuz o. Bura, bura, bura. İşte bu. Hiç kimse eğlenmedi. Şu anda portakal galiba bu. Bir dakika. Portakal, kivi, muz. Portakal, kivi, muz. Okey. Portakal, kivi, muz. Hemen buraya yaptım. Güzel. Kivi, elma, portakal. Bir dakika. Kivi, elma, portakal, üzüm, o. Elma ya oğlum, bu ne ya? Nasıl olur? 15 puan oldum, güzel. Kırmızı hiçbir şey beceremiyorsun ya. Ha. Hadi. Hop. Ah ya, nasıl yenilirim? Bir kişi var. Sarı kazandı. Ne yapalım arkadaşlar, öyle gidiyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve istediğiniz bir oyun varsa hemen söyleyin bana, yapayım. Şimdi arkadaşlar, bu oyun çok zor gibi ya. Bu oyunu biliyorum. Yani dondurma ustası. Dondurma ustası işte, değil mi? Dondurma ustası. Oyunun ismi. Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen bunu getirmem lazım.
Hayır, hayır, hayır olamaz. Ya nasıl ya? 17 puan oldum. Şükürler olsun. İlk yeşil mi kazandı? O şükür kırmızı da 4 oldu. 15. Aramızda 2 puan var. Of zombi. Oh, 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 oh. Oh my god. Evet ben kazandım, ben kazandım. 20 puanım. Bundan sonra daha oyun yoktu. Ve evet arkadaşlar. Bu videoda da ben kazandım. Bugün böyle bir video çekmek istedim. Nasıl olmuş? Siz yazın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bu videomuz da böyle geçti. Bay bay.